Gençler, dörtgende uzunluk 4 konusuna devam edelim. Gene bol bol orta taban olacak. Şimdi bazı şeylere çok iyi dikkat etmemiz lazım. DB diktir AC soruda verilmiş zaten. E ve F orta noktalar, o da verilmiş. AC uzunluğu kaç? 16, o da verilmiş. DB uzunluğu da 12. Şimdi kenar üzerinde eşitlik varsa biz karşı tarafa eşit olacak şekilde ne göndermemiz lazım? Paralel. Bir yeri kendimize nokta olarak seçelim. Burayı seçtik diyelim. Kabul mü? Ve burayla burası birbirine eşit olsun. Şimdi birleştirirsem, bakın şunu birleştirdiğim anda orta taban var. AC uzunluğum kaçtı gençlik? 16. Bakın şurası 16, gördünüz mü? Şu maviyle gösterdiğim yer 16. Orta tabandan şurası kaç olur? 8. Ve bunlar birbirine paralel. Şimdi E ile F'yi birleştirirsem gençlik, bakın şöylece birleştirirsem DB uzunluğu kaç? 12. Orta tabandan burası 6. Bunlar da paralel. Paralel olduğuna göre burada 90 ise burada 90, burada 90. Burayla bura paralel olduğuna göre burada 90'dır. O zaman özel üçgenlerimize bakalım. 3, 4, 5 üçgenini geçen ders öğretmiştim. İki katını alırsam 6, 8 ne üçgeni var 10. Demek ki bura 6, bura 8 ise kırmızıyla gösterilen yer ne olur? 10 olur. Benzerlik konusunu iyi bilmeniz lazım gençlik ve dik üçgen kurallarını da bilmeniz lazım. Yani kenar üzerinde eşitlik varsa aklınıza orta taban gelmek zorundadır. Diğer sorumuz. Şimdi E ve F gene orta noktalar. AC uzunluğu kaçmış? 6 verilmiş. Şurası 6. DB uzunluğu 8 verilmiş. EF uzunluğu nedir diye soruyor gençlik. Bakın gene bir nokta seçiyorum. Ve o bu noktayla birleştirdiğim zaman burayı orta nokta olarak seçtim. Şöyle düşünün. Ben şurayla şurası eşit olacak şekilde seçiyorum. Burayla burası eşit. Burayla buraya eşit olduğu için bunlar birbirine paralel, orta taban. AC uzunluğu kaçtı? 6. Büyük parçam 6 ise küçük parçam 3. DB uzunluğu 8. Büyük parçam 8 ise bakın burayla buraya eşit. Burayla buraya eşit. Büyük parçam 8 ise bura 4. Gene aynı bura 90 ise burada 90. Karşılıklı açılar toplamı 180. Bura 90 ise burada 90. <clears throat> Paraleldir ve karşılıklı açılar toplamı 180'dir. O zaman bura 3, bura 4 ise EF uzunluğu kaç gelmek zorunda gençlik? 5 gelmek zorundadır. Diğer sorumuz. Kenar üzerinde eşitlik varsa karşı tarafa eşit olacak şekilde paralel gönderin. Aynı soru gençlik. Burada eşitlikler var. Burada eşitlikler var. Ben kendime gene bir eşit olacak şekilde bir yer belirlemem lazım. Sonra bu eşitlikleri de birleştirmem lazım ki orta tabanı çok rahat bir şekilde göreyim. Zaten şuna alıştınız. Bura 90 ise orta taban olduğu için şurada 90, otomatikman burada 90. EF uzunluğu 13. AC uzunluğu 24. Bak büyük parçam 24. Şöyle yazdım. Burayla buraya eşit. Burayla buraya eşitse büyük parçam 24 ise burası 12'dir. Özel üçgenlerimizde hatırlarsanız 5, 12 ne üçgenimiz vardı? 13. Bura 13. Bura 12 ise burası 5. Bak bu sefer ters yeri sormuş. Önemli değil. DB'yi sormuş gençlik, şurayı. Bakın burayla buraya eşit. Burayla buraya eşit. Küçük parçam 5 ise bu sefer burası ne olmak zorunda? 10 olmak zorundadır. Orta taban kuralı aşırı derecede önemli gençlik. Diğer sorumuz, bu soruda ayrıyeten farklı şeyler de anlatacağım. Gene aynı şekilde gençlik bir orta taban alacağım. Ve bu orta tabanı diğer çizgilerle birleştirmek zorundayım. Buna alışın. Şimdi bakın. Burayla burası eşit. Tamam mı? Zaten orta taban gelir. 120'ye şu orta tabandan bunlar paralel. 120 ise burası 60. 60 ise karşılıklı açılar toplamı 180'den 120. Şurası 60. Tekrar şurası 120'dir. AC uzunluğu 12. Bakın büyük parçam 12. Küçük parçam 6. DB uzunluğu büyük parçam 10. O zaman küçük parçam 5. Benden EFX istiyor. Ben de diyorum ki çizgiyi dışarı çizelim. Daha rahat göründü. Şurası 120 derece. Benden istenilen yer x. Şurası 6. Şurası da kaç gençlik? 5. Şimdi gençlik biz 30 derece, 45 derece ve 60 derece görürsek karşısına dik çekeriz. Bunların 180'e tamamlarsam bura 150, bura 135, burada 120. Bunları da görürsem dışarıya dik çekerim. Bakın. Şimdi 120 derece olduğu için dışarıya dik çekiyorum. Şöyle çizgimizi alayım daha güzel olsun. Şu şekilde dik çektiğimizi düşünün gençler. 90, 60, 30. Bunu diğer derslerde söylemiştik. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı 3 kök 3'tür. Şimdi büyük üçgende Pisagor alıyorum. 90 derecenin yanında ne var? 3 kök 3'ün karesi. Artı 3 ile 5'in yanında ne var? 8'in karesi. Şunun ikisinin toplamı eşittir x kare. Bura 27 artı 64 eşittir x kare. 7 4 daha 11 elde var 1. 7 2 daha 9 eşittir x kareden. X'imiz ne olur gençlik? Kök 91 olur. Geniş açılı üçgen gördüğünüz zaman da dışarı çıkmayı unutmayın. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz.